Şişt. Hasibe, Hasibe. Gel gel.
Ne oldu? Niye çağırdın beni? Yemek vakti dönmem lazım hemen.
Bak şimdi sana bir şey vereceğim. Bunu Hürrem'in yemeğine koyacaksın.
Ne bu? Olmaz, kötü bir şey bu.
Kötü falan değil. Sadece bu gece altını tutamayacak Hürrem. İshal olacak. Hünkârın koynunda rahat yatamayacak.
Öldürürler beni ya hünkâr da yerse?
Hasibe Hatun cırcır olacak. Gebe kadın bir şey dokundu derler. Seninle alakası bile olmaz. Bu şişeyi tatlısına dökeceksin. Hünkârımız tatlı sevmez. Bütün tatlıları o şeytan yer, merak etme. Yap bunu. Seni altına boğacağım.
Bak doğru dedin değil mi? Sadece cırcır.
Yokluğumda Türkçen tekamül etmiş. Aferin.
Mektubu beğendin mi?
Sen mi kaleme aldın o mektubu? Doğru söyle. Yazın o kadar iyi mi senin? Hı?
Söz benim, yazı Nigar Kalfa'nın. Ama çalışıyorum güzel yazı.
Hı hı.
Ver kağıt, hemen yazayım. Ver. İnanmıyorsun bana. <laughs> Ya yazımı bozma.
Ne yazmışsın bakayım? Sultan benim aşkım. Bak sen. Neler yazarmış benim Hürrem'im.
Bak bakalım Çeşniger Ağa. Zehirin miktarı kafi mi? Ayarı tutturmuş muyum?
Deli deli konuşma Şeker ha. Ağzından yel alsın. Şakası bile kötü. Afiyet olsun hünkârıma. Götürsünler, temizdir.
Olsun bakalım.
Tatlı hazır. Tatlı hazır, gelin götürün. Aman sallamadan götür. Sakın dağılmasın kaymaklı ayva tatlım.
Hünkârım, tatlılar geldi.
Gelsin.
Tatlılarım gelmiş. Ben ölüyorum tatlı için hünkârım.
Bitecek bu acı. Ailem huzur bulacak. Hünkârım beni sevecek yine eskisi gibi. Mustafa'yı beni yanından ayırmayacak.
Sultanım.
Sen mi geldin, ne yaptın?
Konuştuğumuz gibi merak etmeyin. Tabağına kondu. Çoktan yemiştir bile.
Emin misin?
Sultanım, siz iyi misiniz?
Başım çok ağrıyor. Dayanılacak gibi değil.
Yavaş ye. Tamam, hepsi senin ama yavaş. Çocuk gibisin, çocuk.
Ben değil, oğlun istiyor tatlı.
Hürrem? Hürrem. Hürrem neyin var? Hürrem ne oldu?
Aa, çok acıyor.
Ağlan nöbetçiler! Hürrem!
Hünkârım emredin.
Hekim başını çağırın. Hürrem! Hürrem bana bak! Ne duruyorsunuz çabuk? İbrahim!
Allah'ım. Affet beni Allah'ım. Başka çarem kalmadı.
Hürrem, aç gözünü. Hürrem kendine gel. Hürrem. Nefes al Hürrem. Hürrem nefes al. Hürrem kendine gel Hürrem. Nefes almıyor. Hürrem. Hürrem kendine gel. Tatlı yiyordu birden gözleri kaydı düştü bayıldı.
Leğen getirin. Zehirlenmiş gibi.
Ne yapacaksan yap ölüyor.
Hünkârım başını kaldırıp şunu koklatacağım. Kusarsa kurtarırız.
Ses seda yok. Demek yemedi. Senin o kız yapamadı. Yapsa çoktan haber uçardı. Git bak taşlığa dolan da gel. O kızı bul. Yok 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 yok. Çıkma. Bizden şüphelenmesinler.
Sultanım sakin olalım. Birazdan alırız havadisi. Yemin ederim sabaha varmadan müjdeyi...
Bak aşağıda birileri koşuyor. Hareketler var.
Of! Ah! Of! Ah! İçi çürüyormuş az daha.
Sümbül Ağa nasıl olabilir? Kim bu melun? İbrahim nerede?
Sultanım, harem çalkalanıyor. Duymuşlar.
Ne duymuşlar? Öldü mü o?
Can çekişiyormuş. Sabaha çıkmaz diyorlar.
İyiydi canlı sanki. Git şu Hasibe'yle konuş. Ne yapmış, ilacı az mı koymuş? Bir şeyi beceremedin Gülşah.
Sultanım, siz ne söylediyseniz ben onu yaptım. Benim ne suçum var?
Bana cevap verme. Git o suç ortağını da bul, kes sesini. Buyur Hatice Sultanım.
Duramadım odamda. Dar geldi her yer. Duydun mu Hürrem Hatun başına geleni? Hastaymış.
Öyle mi? Hiç haberim yok.
Sormayacak mısın ne olmuş diye?
Bana ne sultanım? O Rus köleden başka derdim mi yok?
Zehirlenmiş. Ya ölürse?
Takdiri ilahi, ne yapalım?
Sultanım.
Gel Gülşah. Ne oldu, rengin atmış. Kötü haber mi getirdin?
Yok. Kekik yağını bulamadım. Sultanımın başı ağrıyor da.
Ha. Öyle mi, geçmiş olsun.
İyiyim, iyiyim. Kafirin kokladım, iyi geldi.
Her yere baktık Daye Hatun. Hiç kimse de görmemiş. Bir tek çamaşırhane kaldı.
Siz bakın. Ben yoruldum.
Allah'ım nerede bu Hasibe?
Sümbül Ağa sen de benimle gel. Orası karanlık oluyor.
İyi hadi. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk.
Sen delirdin mi? Nasıl yaparsın?
Sizin için yaptım sultanım. Yoksa her şeyi itiraf edecekti. Siz de ben de mahvolacaktık. Kendini asmış yani. Kurtulduk.
Sen kendinle mi mukayese ediyorsun beni? Yalan yanlış bir iş yaptın, eline yüzüne bulaştırdın. Bu suçun cezasını sen çekeceksin. Ben Haseki Sultanım. Bunu o küçük kafandan çıkarma.
Sultanım, ben mi istedim böyle olsun?
Sen istedin. Hürrem'i sen öldürmek istedin. Yeter artık ağlama, sinirlerimi bozma.
Sultanım bağışlayın. Gece vakti size rahatsızlık verdim. Has Odabaşı İbrahim Ağa Gülşah'ı çağırıyor. Eğer izin verirseniz.
Neden çağırıyormuş?
Vallahi bilmiyorum. Hemen gelsin dedi.
Gidebilirsin Gülşah.
Gel şöyle Gülşah. Daye Hatun bizi yalnız bırak. Al. Ağlama Gülşah. Ağlama. Korkma. Anlat hadi.
Ne anlatayım efendim? Ben bir şey bilmiyorum ki. Neden geldim huzurunuza?
Gülşah. Ben seni ta Manisa Sarayı'ndan beri tanırım bilirsin. Benimle böyle konuşma. Bana yalan söyleme.
Haşa efendim. Ne haddime. Ben size nasıl yalan söylerim?
Şimdi anlatacaksın bana ama doğruyu söyleyeceksin.
Benim bir günahım yok. Her şeyi Mahidevran Sultanım istedi. Zehri o verdi bana. Ben de hemşerim Hasibe'yi buldum. O da mutfaktan çıkınca koydu.
Sus! Tamam sus, kes! Sultanın adını ağzına almayacaksın. Anladın mı beni? Anladın mı? Ölene kadar da kapatacaksın çeneni. Hasibe kendini asmış. Ne malum senin yapmadığın?
Sultanım için. Vallahi billahi onun iyiliği için.
Sana kapa çeneni dedim. Sus! Sus! Anladın mı? Sus. Alın götürün şunu. O bulduğunuzu da yaygaraya mahal vermeden kaldırın ortalıktan.
Hepimiz ölmüşüz. Kafirler basmış sarayı.
Korkma Mustafa'm. Rüya gördün geçti. Baban da ben de seni yalnız bırakır mıyız hiç? Savaş bitti. Hünkârımız bize zaferler kazanıp sağ salim geri döndü. Kafirleri yendi. Aslanım benim. Bak. Ailemiz bir arada. Ben yanındayım. Hadi uyu benim aslan oğlum. Rüyanda mesut ailemizi gör. İbrahim neden çağırmış, ne dedi?
Hiç bazı sualler sordu. Hasibe'yi tanır mısın diye. Hasibe'nin ölüsünü bulmuşlar. Yakınları kimdir diye sorup soruşturuyorlar. Ben de hemşerisiyim dedim ama çok fazla irtibatım olmaz. Ben hep Haseki'min yanındayım dedim.
Hürrem'in vaziyeti nasıl, hala ağır mı?
Çok kötüymüş. Sabaha çıkmaz diyorlar.
Yarın hayırlı bir güne uyanacağız inşallah.